iyi bir çıkış noktası olabilir diye ben öngörüyorum açıkçası. Bu 3501 ya da 3501 dediğimiz proje türünün diğer projelerden farkı şu, bundan çok kısaca değineceğim. Bunu aslında, şimdi ben size hemen o biraz çıkma olasılıklarından şöyle bir tablo üzerinden bahsedeyim. Şurada sol sütunda gördüğünüz projeler benim az önce bahsettiğim projeler. İçlerinde sadece 1007 biraz daha farklı. 1007'den de çok kısaca şöyle söz edeyim. Bu 1007 sürekli çağrıya açık bir proje ya da sıklıkla çağrıya açılan bir proje değil. Çağrıya çıktığı dönemde bilgileri belirtiliyor. Bakın zaten bütçe üst sınırı kısmında, sütununda çağrıda belirtilir diye yazıyor. Bu projede şöyle, kamu kurumlarının ihtiyaç duymuş olduğu belli çalışmalarla ilgili TÜBİTAK çağrıya çıkıyor ve bu alanlarda ürün geliştirebilecek, işte yöntem geliştirebilecek kişiler kimlerse onların işbirliği kurmasını sağlıyor. 1007 projesinin de temel özelliği bu baktığımızda. Projelerin tamamının burada proje süreleri, yani ne kadar maksimum süresi ne kadar, maksimum bütçeleri ne kadar, onlarla ilgili bilgiler yer alıyor. Ben burada tabloyu siz zaten görüyorsunuz detayları. Ben burada sizin sadece kabul oranına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu 2017 yılının sonunda yayınlanmış, yani 2017 yılında artık kabul almış projelerin sonucunda yayınlanmış bir bilgi ve hala da geçerli bir bilgi. Bakın 3501'in çıkma olasılığı %23. 1002'nin çıkma olasılığı %29. Bütçesinden dolayı olduğunu söylemiştik, hızlı destek olduğundan dolayı söylemiştik. Bakın 1003'ün çıkma olasılığı %15. Çünkü çok yüksek bir bütçe talep ediyorsunuz siz burada artık. Ve çıkma olasılığı da ona orantılı olarak biraz daha azalmış oluyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Yalnız 1005 ile 3501'in bütçeleri birbirine benzer olmasına rağmen 3501'in çıkma olasılığının daha yüksek olmasının sebebi başvuran kitlenin daha az olması mesela. Bu şekilde düşünebiliriz bunu gibi. Yani başvuracağınız projenin çıkma olasılığının ne olduğu da aslında önemli. Çünkü mesela ben bir proje başvuracak olsam, çok bu arada proje yazılırken gerçekten çok ciddi emek harcanıyor, çok ciddi zaman harcanıyor. Her teferruatı, her risk faktörünü düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Belki ilerleyen zamanlarda proje yazım süreçleriyle ilgili böyle bir eğitimimiz olursa orada da teferruatlarıyla anlatma imkanımız olur. O kadar çok teferruatı düşünüyorsunuz, hesaplıyorsunuz ki. O yüzden çıkma olasılığı düşük bir şeye proje göndermek de istemiyorsunuz zaten. Yani öyle bir proje göndermek istiyorsunuz ki artık o hani çıksın bu kadar teferruatını hesapladıktan sonra. Ya da gönderdiğiniz şeye güvenmiyorsanız çıkma olasılığı sizi çok etkilemeyebilir. Ya ben bunu zaten şansımı deniyorum tadında düşünüyorsanız eğer, tabii bu parametre sizi o kadar etkilemeyebilir. Ama eğer siz çıkmasını sizin için öncelikli bir konuysa o zaman bu olasılıklar da sizin için önemli hale geliyor. Şimdi burada biraz da şeyden bahsetmek istiyorum ben. TÜBİTAK'ın değerlendirme kriterleri var bir de. Şimdi burada bakın projeleri üst satırda yazıyor. En üst satırda yazıyor başlık kısmında. 1001'de, 1002'de, işte kariyer projesinde, öncelikli alanlarda ya da ulusal yeni fikirler için konuşuyorum onlarda.
Öncelik neye veriliyor? Yani neler değerlendirilirken hakemler tarafından ilk ona bakılıyor? Önemli bir parametre. Birinci önemli olan şey hepsinde aslında baktığınızda özgün değer. Yani yenilikçi olması. Sizin yaptığınız şey eğer yapılmış bir şeyse ve bunu literatürde destekliyorsa ve literatürdeki o bilgileri siz projenizde yer verip işte bunlar bunlar yapılmış ama ben bunun üstüne bunu koyacağım demiyorsanız, yani benzer eş özellikle bir şeyler yazdıysanız o zaman projeniz özgün bulunmuyor. Ve özgün olmayan projelerde hiçbir şekilde geçmiyor. İkinci bakılan şeylerden bir tanesi de, parametrelerden bir tanesi yöntem aslında. Yöntem kısmında da şöyle bir şey var. Yöntemde özellikle yapılacak işlemlerin, yapılacak basamakların referanslandırılması önemli. Çünkü biz mesela atıyorum aynı işlemi defalarca kez yapmış olabiliriz. O işleme hakim olabiliriz. Hatta o çalışma bizim yayınlarımızda yer alıyor bile olabilir. Ama siz orada referans belirtmezseniz o zaman o çalışmanın oturtulmuş bir yöntem olduğu bilgisi iletilmiyor karşı tarafa. Bu yüzden de yöntem kısmında hiyerarşik bir şekilde bilgileri vermek, teferruatlarıyla bilgileri vermek, yapılış sırasına uygun bir şekilde bilgi vermek ve bunları referanslandırmak ve çok önemli. Ama referanslandırırken de şuna da dikkat etmekte fayda var. Mesela diyelim ki bir yöntem var, A yöntemi. Siz o yöntemi üzerine bir şeyler koydunuz. Referansta verirsiniz onu. Dersiniz ki işte biz bu teferruatlarıyla birlikte bunu modifiye ettik. Yani yöntem buydu ama ben bunu böyle modifiye ettim ve bu projemde bunu kullanacağım diyebilirsiniz. Keza bir başka bunu olumlu etkileyecek bir şey, parametre çizim. Grafik tasarım aslında baktığımızda. Yapacağınız yöntemi çizimlerle desteklerseniz eğer, yani yapacağınız işlem neyse onunla ilgili görsel öğeler koyarsanız projenize, o zaman ne yapacağınız daha net anlaşılıyor. Ben bu sene proje yönetimi dersi verdim geçtiğimiz dönem içerisinde. Proje yönetimi dersinde şöyle bir tablomuz vardı bizim. Tabloda şey diyor, mesela üreticinin istediği şey ne? Onu vermiş. Ondan sonra tasarımcının anladığı ne? Onu vermiş. Yani kulaktan kulağa gibi. Bilgi buradan giriyor, buradan ama bambaşka bir şey gibi çıkıyor. Ve o yüzden de siz anlatmak istediğiniz şeyi çizimlerle net anlatabilirsiniz. Yani bir salıncak istiyorsunuz. Salıncağın ipleri demirden mi olsun? Yok halattan, halat ipinden mi, hasır ipinden mi olsun? İşte halat gibi mi olsun? Yok işte sallanınca işte oturacağınız zemin ne olsun falan ya da bunu yapmaktaki amacınız ne örneğin gibi parametreleri çizerek anlattığınız zaman, mesela benim şu an kendi anlatımımdan bile ki doğaçlama anlattım. Bir şey oluştu gözümde. Kafamda bir şey oluştu. Eminim sizlerde de oluşmuştur. İşte bunu bir çizimle desteklersek eğer, o zaman hepimizin kafasında farklı bir şey oluşmaz. Hepimizin kafasında aynı şey oluşur. Tek bir görsel oluşur ve daha iyi anlaşılır. O zaman da hakemler de bunu daha iyi değerlendirebilirler. Yöntemin uygulanabilir ya da uygulanamaz olduğunu. Bu anlamda önemli. Diğer parametrelerden çok detaya girerek bahsetmeyeceğim. Çok sıkmak da istemiyorum açıkçası sizleri.
Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de ekip arkadaşlar. Proje yönetiminde bulunan kişiler. Dedik ya hani mesela bazı çalışmalarda interdisipliner olması lazım diye. Her disiplindeki insanın kendi alanında uzman olması çok önemli bir şey. Çünkü o zaman CV'ler gönderiliyor TÜBİTAK'a ve CV'lere bakılıyor. CV'lerde mesela ben şimdi nano malzeme çalışıyorum. Ben nano malzeme ile ilgili bir proje başvurusu yapsam onun reddedilme olasılığı benim alanımdan dolayı olmaz. Ben belki başka şeyler eksik yazarım projeye, ondan olur. Ama bana diyemez ki bu kişi bu konuda tecrübesiz. Örnek veriyorum. Gibi buna benzer parametreleri de göz önünde bulundurmakta fayda var. Şöyle ben geçiyorum ben. TÜBİTAK'ın bir de arkadaşlar belli başlı kotaları var. Mesela bir projede yürütücüyseniz siz başka bir projede daha yürütücü olabiliyorsunuz ya da atıyorum araştırma projesinde daha doğrusu bir projede gene araştırmacı olabiliyorsunuz falan ama bunların belli başlı kotaları var. Mesela 1001 projesinde 2 adet 1001 projesinde yürütücü olabiliyorsunuz. Üçüncü bir 1001 projesi yürütücü olarak gönderemezsiniz gibi. Belli başlı parametreler var. Proje eğer yazmayı düşünüyorsanız ve bu projelerde yürütücü pozisyonda görev alma gibi düşünceniz varsa araştırmacılar da bu sınır çok sıkıntılı olmuyor. Bakın görüyorsunuz burada 4 adet diyor falan mesela sayı biraz daha fazla ama eğer yürütücü olmayı düşünüyorsanız siz bu parametreyi de göz önünde bulundurmanızda fayda var. Ben şu konuya bir değinmek istiyorum ben sizlere.